İsmim Ferhat Kars, 1984 Erzurum doğumluyum. İlkokulu ve hafızlığı Erzurum'da tamamladım. Muhammed Lütfi Efendi Kuran kursu var Erzurum'da. Nurettin Yıldırım hocamdan hafızlığı tamamladım. Daha sonra 99 yılında İstanbul'a geldik. İstanbul'da Türkiye'nin sayılı kıraat alimlerinden, üstadlarından Gözcü Baba Camii İmam Hatibi İbrahim Tanrıkulu hocamla tanıştık. Hocamın talebesi olduk. Hocamdan 3 yıl hem hafızlık tekrarı hem talim, tecvid hem de ilmi kıraat dediğimiz kıraatı aşereyi okuduk hocamdan. Kur'an-ı Kerim'le tanışmam, yani kıraat ilmiyle tanışmam, Kur'an'ın gerek okunması gerekse efendim diğer tecvid ilimleriyle alakalı bölümünü ben hocamla birlikte tanıdım. İbrahim hocamın hürmetli ellerinden öpüyorum. Allah ömrünü müjdat eylesin inşallah. Rabbim kendisinden razı olsun. Daha sonra şu anda da görev yaptığım Maltepe ilçesinde Maltepe İmam Hatip Lisesi'ni tamamladık. Bu dönem içerisinde, İmam Hatip süreci içerisinde Rabbimizin lütfuyla Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma ve ezanı güzel okuma dalında yarışmalarda Mevla Türkiye birinciliği nasip etti. Daha sonra da 2005 yılından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığımızın bünyesinde çalışıyorum. Vekil, sözleşmeli imamlık ve 2009 yılında da kadroyu aldık, göreve geçtik ve 2013 yılından beri de şu an hali hazırda görev yaptığım Maltepe Küçükyalı Emek Camii İmam Hatibi olarak görevimize devam ediyoruz. İmamlık görevimizin yanı sıra şu anda camimizin altında yatılı erkek Kuran kursumuz var. Ben hem camide imamlık hem de hocamın da bir mirası olarak Kuran kursunda da öğreticiliğe devam ediyorum. Vakit namazlarında camimizdeki görevimizi haricinde de kursumuzda yaklaşık 50 tane yatılı kalan öğrencimiz var. Bunlarla ilgileniyoruz. Bunların 18'e yakını hafızlık yapıyor. Geçen yıl hazırlıktılar. Bu sene hafızlık yapıyorlar. Geri kalan 32 civarında talebemiz de Seneye hafızlık yapmak için hazırlık sınıfında okuyorlar. Böyle de bir hizmeti Rabbim bize lütfetti elhamdülillah. Burada böyle bir hizmeti devam ettiriyoruz. Tabii imamlık yapmak aslında dışarıdan bakıldığında imam ne yapar? İşte imam vakit namazları geldiğinde geçer camide vakit namazını kıldırır. İşte müezzinse ezanını okur diye görünüyor dışarıdan bakıldığında ama aslında imam dediğimiz zaman zaten kelime manası önder demek, lider demek. İmamın kelime manası lider. Ve bu ümmetin ilk imamı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed Mustafa. Dolayısıyla biz imamlık görevini üstlenmiş olanlar bir manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da varisleri olarak onun emanetinin taşıyıcılarıyız. Rabbim layıkıyla taşımayı nasip eylesin. Muhatabınız insan olunca hayatın her alanında bulunuyorsunuz. Yani şöyle düşünün, yeni doğan beşikteki bebekten mezara kadar bütün muhatap kitleniz, yelpazeniz geniş. Dolayısıyla hizmet alanınız da bu kadar geniş oluyor. Yani imamlığı biz sadece namaz kıldırmak, Kur'an-ı Kerim okumakla sınırlandıramayız. Eğitim çağı gelmiş çocuklarımıza eğitimleri manasında destek oluyoruz. Gerek Kur'an-ı Kerim gerekse diğer dünyevi ilimler bakımından. Askere gelmiş çocuğu biz askere gönderiyoruz. Mahallede herhangi bir sıkıntısı olan kardeşimizin elinden tutmak bizim görevimiz. Dolayısıyla imamlık vazifesi bu manada da kapsamlı bir görev. Az önce de ifade ettiğim gibi Rabbim layıkıyla yerine getirebilmeyi nasip eylesin inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.